Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size iPhone 15 telefonda sim kart nasıl sökülür, nasıl takılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın burada telefonumuzun sol tarafında hemen en üst bölümde ses kısma butonu var. iPhone'ların birçoğunda bunu görebilirsiniz. Direkt sessize alıyor. Bakın sessiz modu almış oluyor. Evet. Üst versiyonlarda Pro Max olabilir. Tam hatırlamıyorum. Burada basmalı ve şu an bu itmeli, yani tırnaklı bir bölümü var. Aşağı ve yukarı yaparak direkt sesi kısabiliyorsunuz bu şekilde. Hemen onun üst bölümünde ses açma butonu, altında ise ses kısma butonu bulunmaktadır. Devam eden yerde de bakın gördüğünüz gibi sim kart yuvası tepsisinin olduğu bölüm gözükmekte. Yine kutusundan çıkan iğnesiyle, kendisine has iğnesiyle ki bakın burada şuna dikkat edin arkadaşlar. İğnemizin ucu küt ve yassı. Yani toplu iğne ile burayı açmaya çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü toplu iğnenin ucu sivri olduğundan dolayı bu iç yatağı bozabilir. O nedenle kendi iğnesini kullanmanızı tavsiye ederim. İğnemizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi yuvasına dikkatli bir şekilde bastırıyoruz ve yuva tırnağı atmış oluyor ve bir miktar dışarı çıkıyor. Buradan artık yavaşça çekiyoruz. Çekme esnasında aşağı ve yukarı hareket yapmayın arkadaşlar. Tepsiyi kırarsınız. Paralel bir şekilde çıkartın. Tepsimizde bakın gördüğünüz gibi iki tane bölüm var. Bir ön yüz ve bir arka yüz. Bu her ikisi de sim kart yuvası olmuş oluyor. Yani çift sim kartlı bir tepsi. Böyle koyarsanız örnek veriyorum sim kart 1 ise diğer tarafına koyarsanız ise sim kart 2 olarak karşınıza çıkacaktır. Koyma şekli de gördüğünüz gibi sim kartın metal aksamı üst kısma gelecek ve bu şekilde takacaksınız. Yerine oturtmuş olacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.